Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Dördüncü sınıfta soru ve cümle, ünlem cümleleri başlıyoruz.
Oo!
Tonguç'um nasılsın evladım?
Yusuf Taş tüm kitaplarınızı bitirdim demiş öğretmenim.
Evet, tamam başlayalım. Mehmet Özgörmez, Bera Yürük, Beril Alçiçek, Ali Taha İhtiyaroğlu, Enes İkinci, C O C Şahin, Gilmen Çatkın hep beraber canlı yayınımıza başlıyoruz. Bugün ne öğreneceğiz? Soru cümlelerini öğreneceğiz ve ünlem cümlelerini öğreneceğiz. Sana bir soru sorabilir miyim Tonguç evladım benim?
Sormayın öğretmenim, ne gerek var sormayın.
Bak bu bir soru cümlesi mesela. Sana bir soru sorabilir miyim dedim. Sen de bu soruya bir cevap verdin. Bazı sorular Türkçe'de cevap bekleyecek, bazıları ise cevap beklemeyecek. Bir de ünlem cümleleri var. Onları da beraber göreceğiz. Dünyanın en kolay konusu, dünyanın en lokum konusu nedir diye sorsalar bana. Yani ben öğretmenim mesela, bana gelsen, merhaba sayın öğretmenim.
Turkish Delight.
Evet, dünyadaki en kolay konu nedir desen herhalde bu derim. Gerçekten çok kolay bir konu.
Aa!
Şimdi hep beraber göreceğiz.
Niye o zaman işliyoruz öğretmenim? İşlemesek öğretmenim.
Ama ben biraz zorlaştıracağım size, böyle birazcık challenge'lı mücadele, rekabet, azimli sorular sormaya çalışacağım ama sizler de arkanıza yaslanın ve canlı yayınımıza başlayalım. Şimdi sonuna soru işareti konulan ve bir şeyler öğrenmek istediğimiz, cevap almak için kullandığımız cümlelere biz soru cümleleri diyoruz. Mesela Tonguç'um sana soruyorum. Yarın sinemaya gidelim mi? Bu soruya senin verebileceğin cevap nedir? Evet ya, ya da hayırdır.
Evet. Hayır, gidemeyiz şu aralar hiç.
<coughs> Şu an zaten sokağa çıkma yasağı.
Öğretmenim Yağız Başoğlu hocam hızlı ya, arkadaşımla M T A oynayacağım, sizin yüzünüzden buradayım demiş ya, yeter artık yani.
<laughs> Evet arkadaşlar şu an...
Belki hızlı anlatabilir misiniz?
Evet birazcık hızlı anlatacağım. Hemen. Şu anda Brawl Stars oynamak isteyen arkadaşlar var.
M T A yetişmesi gerekiyor.
M T A oynamak isteyen arkadaşlar var. Herkes gerçekten çok yoğun bir tempoda e, hayatını devam ettiriyor. O yüzden kimseyi ortada bırakmak istemiyoruz. Ve o yüzden hemen hızlı bir şekilde yayınımızı bitireceğiz. Şimdi bak. Yarın sinemaya gidelim dediğimizde bir soru. Mesela diyelim ki e, ders başladı mı? Mesela bu da bir soru. Türkçe'de genellikle soruyu biz mımi soru edatıyla sağlıyoruz. Ama bir de beş N bir K diye bir şey var. Bakın yazıyorum buraya. beş N bir tane de K. beş N bir K diye bir şey var. Onun da ne olduğunu söyleyelim. Mesela ne istiyorsunuz? Ne zaman geleceksiniz? Nerede yaşıyorsunuz? Bak beş tane ne var. Nasıl bu soruyu yaptın? Niçin dün beni aramadın? Kim yarın okula gidecek? Bunlar ise M M iki kullanmadan ee, yaptığımız sorular. Burada M M iki kullanaraktan yarın sinemaya gidelim mi? Ders başladı mı? İşte Deniz Kumsal Yıldız geldi mi? Berat Kral nerede? İşte Yalçın Ekrem derse başladı mı? İbrahim Mertok adım oku dedi mi? İşte bu şekilde yapılan sorular M M iki ile. Bunlar soru. Ama bir de beş N P U B G oynuyor musunuz?
Pa- P U B G oynuyor musunuz? Brawl Stars'da kaç kupanız var?
Kaç kupanız var? Bunlar da bir soru. Ne?
Adımı söyler misiniz?
Buna benzer.
Azra Kayhan.
Evet. Ne istiyorsunuz? Ne zaman geleceksiniz? Nerede yaşıyorlarmış? Nasıl? Bunlar birer soru. Fakat bazı sorular Tonguç evladım benim cevap beklemeyebilir. Mesela şu sorunun cevabı var mı sence? İnsan annesini hiç üzer mi? Bu sorunun cevabı var mı Tonguç evladım benim?
Ee, üzer, üzebilir, bazen üzüyor. Ben üzüyorum mesela öğretmenim.
Hayır bak burada esasında insan annesini hiç üzer mi derken burada
Niye üzüyorsun dangoz demek istiyor.
evet evet üzme anneni demek istiyor. Yani insan annesini üzmez demek istiyor. Dolayısıyla insan annesini üzmez mi biz bu şekilde soruyoruz.
İsmi Gürükmez demiş ki hocam sizi çok seviyoruz ailecek demiş.
Evet biz de ailecek sizleri çok seviyoruz. Hep Tonguç ailesi olarak biz de Tonguç ailesini seven aileleri seviyoruz. Dolayısıyla farklı bir sevgi ortamı oluşuyor. Şimdi kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Bu soruya Mehmet Akif Ersoy sorduğu zaman cevap veren var mı? Mesela biri çıkıp merhaba <laughs> saçmalama.
Benim benim ben olmak istiyorum.
Hayır bak hayır. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda diyor. Yani aa bak kafa karışıyor işte.
Ha ben olmak olma o, hayır öyle diyemem ki öğretmenim.
Dolayısıyla bu soruda cevap beklemiyor. Yani burada Mehmet Akif Ersoy merhaba arkadaşlar. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Albert, Robert, Ant yani hani Yunanistanlara sormuyor ki bu Türkiye için onlar canını feda etmeyebilir veya İngilizler feda etmeyebilir. Onlar bizim Kurtuluş Savaşı'nda rakibimiz olan, düşmanımız olan tarafta. Ama bunu bize soruyor. Demek istiyor ki bu cennet vatanı uğruna hakikaten ülkemizi düşündüğünüz zaman İstanbul'u düşünün, Ankara'yı düşünün, İzmir'i düşünün, Muğla, Bodrum, Antalya, Bursa her yer cennet gibi. Mehmet Akif Ersoy diyor ki kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Herkes olur demek istiyor. Dolayısıyla burada da bir cevap yok. Direkt şey soru yok. Bu tarz sorulara biz esasında cevap beklemiyoruz. Bunlara biz sözlü soru diyoruz.
En önemli işimiz işimiz diyor hocam Yusuf Taş.
Evet Yusuf Taş çok önemli bir konu değinmiş. Mesela o zaman ben sana bir soru soracağım Tonguç Hanım. Bu soru gerçek soru mu cevap bekleyemeyen soru mu soracağım? Peki ben sizin nasıl çalıştığınızı çalıştığınızı bilmez miyim? Sence bu soru cevap bekliyor mu beklemiyor mu Tonguç evladım benim?
Bu soru cevap e, kendi bildiği şey niye bize soruyor ki, manyak mıdır?
Aynen yani bak cevap beklemiyor. Ben sizin nasıl çalıştığınızı bilmez miyim? Bilirim demek istiyor yani. Esasında burada bir soru yok. Bunlar teyit amaçlı. Biz bunları hatta ileriki sınıflara geldiğimizde göreceğiz. Yani beşinci, altıncı sınıfa geldiğimizde göreceğiz. Sözde soru cümlesi diyoruz. Yani güya soru sormuş ama esasında burada bir soru yok Tonguç evladım benim. Bir de Tonguç evladım benim şeyler var ki o da şu ünlem cümlesi. Şaşırma, hayret, sevinç bildiren cümlelerdir. Ne yaşasın mesela.
Yaşasın.
Ne kadar da yaramaz bir çocuk. Eyvah yine geç kaldık dediğimizde
Öğretmenim siz tiyatrocu musunuz?
hayır e, burada ben sen konuyu daha iyi anlaman için değişik sesler çıkarmaya çalışıyorum. Ne kadar da yaramaz bir çocuk.
Hülya Durak Bro, Brawl'da on bin iki yüz otuz iki kupaymış. Ne kadar az ya.
Oo, tebrikler.
Ben on yedi bin kupam var öğretmenim.
Gerçekten tebrikler. Gerçekten Hülya'yı tebrik ediyoruz. Brawl'da e, herkes...
Hocam sizin efsaneniz var mı öğretmenim?
Benim evet Spike var, e, Leon var. Ben de takip ediyorum. Benim şu anda o kadar kupam yok. on bine yakın kupam var. Ve takip ediyorum bu mümkün mertebe.
Aa.
E, ama tabii ki arkadaşlar bizden çok daha iyi oynuyorlar. Çünkü onların daha fazla vakti var. Daha çok oynayacak vakti var. Ama sıkıntı yok, önemli değil. Ne kadar da yaramaz bir çocuk dediğimizde ya da eyvah yine geç kaldık dediğimizde yine burada bir ne görüyoruz? Ünlem ifadesi görüyoruz. Şimdi tabii bazı ünlemler mesela bak burada Tonguç evladım benim, burada bir cümle var. Ünlem anlatacağım. Ama bazıları direkt gerçek ünlemler var. Mesela diyelim ki ah, e, işte eyvah, şşt diyorsun mesela. Veyahut da ne diyeyim mesela.
Çiğdem Peker yirmi üç Nisan'da var mısınız demiş.
Tabii ki arkadaşlar Çiğdem Peker'cim ya her zamanki gibi biz yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Çocuk Bayramı'nda Tonguç da Türkiye'de sevilen bir çocuk olduğu için gelecek. Burada sizlerle beraber yirmi üç Nisan'la alakalı çok güzel etkinlikler yapacağız. Hep beraber göreceğiz. T R Muhafız bize toplam otuz yedi tane kalp yollamış. Tebrik ediyoruz kendisini. O zaman gördüğünüz gibi konumuz çok basit. Ama şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik.
Ah!
<laughs> Hayır Tonguç evladım, senin kuyruğun değil, dananın kuyruğunun koptuğu yere. Şimdi sorumuz geliyor. Cevabı ilk bilen arkadaşımızı tebrik edeceğiz ama bir şey söylüyorum bak, ismini yazacağız ama sakın A, B, C, D diye seçenek yazmayın.
Oo!
Direkt e, sorunun içindeki bir kelimeyi yazmanızı isteyeceğim. Gerçekten mücadele başlıyor. Bu arada Nigar Şahin de Leon Spike ve Sandy var demiş. E, ne olur hocam.
Onda sende de varmış Nigar Şahin'de size hava atıyor öğretmenim.
Aa, Nigar gerçekten çok havalı. Başlıyoruz. Geliyor, hop geldim.
Oo, soruya gel.
Hangisi ünlem cümlesidir diyor. Seni, eyvah, bu çocuk ve ne seni ifadelerinden birini yazacaksınız. Cevabımız birazcık seçici, dikkatli olmanızı istiyorum. Ee, evet.
Oo.
<laughs> Hep beraber başlayalım. Seni hiç sevmez miyim? Eyvah, ocaktaki yemek yandı. Bu çocuk başarısız bir çocuk değil. Ne seni ne de onu görmek istiyorum. Cümlelerinden bir tanesi ünlem cümlesi. Ama onun sonuna nokta koymadık veya ünlem işareti koymadık. Normalde ünlem cümlesinin sonuna ünlem işareti konur. Soru cümlesinin sonuna soru işareti konur. Normal cümlenin sonuna da nokta işareti konur veyahut da işte ne bileyim üç nokta konur falan filan. Burada biz herhangi bir noktalama işareti koymadık ki soru daha zor olsun sizler için diye. Cevaplar geliyor, görebiliyorum ben. Ama gerçekten ilk bilen arkadaşımızı...
Utku Gezegen hepsini yazmış öğretmenim. Ali Sarıkaya ilk ben arkadaşımız.
Evet, olmalı. O zaman Ali Sarıkaya'yı tebrik ediyoruz. Ali bizden çok önemli bir hediye kazandı. Şimdi öncelikle Ali'nin iletişim...
Hacer Tekin de ikinci kazan bilen arkadaşımız öğretmenim.
Aferin Hacı'ya tebrik ediyoruz. Şimdi Ali Sarıkaya'nın hediyesini söylemek için öncelikle annesi, annesine ve babasına ulaşmamız lazım.
Oo hocam öğretmenim nasıl yazıyorsunuz böyle acayip?
Ali Sarıkaya, lütfen anne ve babanın telefonunu ver. Onlara senin kazandığın hediyeyi haber vermemiz lazım. Hediyen şu Ali'cim, söylüyorum. Hazır mısın hediyeni? Tam bir hafta sınırsız evinizin salonunda mutfağa, banyoya, tuvalete bile gitmeden test çözme hediyesi kazandın.
Aa. Nasıl yani, nereye yapacağız hocam peki?
Tebrik ediyorsun. Ha?
Nereye iş, yani en önemli işimizi yapacağız öğretmenim?
En önemli işimiz ne Tonguç?
Çişimiz.
Hayır, en önemli işimiz kitap okumak, ders çalışmak. Tabii ki işimiz önemli, altımızı yapmamamız lazım ama Ali Sarıkaya bir hafta sınırsız evlerinin salonunda... E,
Öğretmenim Kaan Ataman cümleyi tamamen yazmış ama herkese merhaba da cümleyi tamamen yazmış. Onları niye okumadınız?
onları da tebrik ediyoruz.
Çağrı Emir Akıgüzel.
Şimdi seni hiç sevmez miyim derken burada bir sözde soru cümlesi var.
Akıgüzel.
Seni hiç sevmez miyim? Severim demek istiyor. Eyvah ocaktaki yemek yandı derken burada işte ünlem vardı. Bu çocuk başarısız bir çocuk değil derken normal standart cümle. Ne seni ne de onu görmek istemiyorum dediğimizde ise burada da normal bir cümle var. Şimdi yine yeni bir soru geliyor. Gerçekten mücadele Azim, rekabet, e, endişe var herkeste.
Oo.
Ben şu anda görebiliyorum bu endişeyi hep beraber. Hop geldi bakalım. Hangisi ünlem cümlesidir?
Oo! Bari ilk cümlesini yazsınlar.
Sınav. Tamam, hepsini yazacaklar. Hadi bakalım hepsini.
Nasıl yani?
Hepsini.
Oo!
Hepsini yazmanız gerekiyor. Böylece klavye savaşları da başlasın. Cevabımızda ne olduğunu ben sana yazayım. Hepsini yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Cevap A ise hepsini.
Büyük challenge başladı.
Mücadele, rekabet, azim, klavye savaşları başladı. Ben sizin yerinizde olsam klavyeyi kullanırken eldiven takardım şu anda parmaklarım acımasın diye. Hangisi ünlem cümlesidir? Sınav bittiğinde salonda kimse kalmamıştı. Bu yükü sen omuzlayabilir misin? Tüh, bu soruları nasıl yapamadım? O uzun zamandan beri burada yaşamıyor. Burada ifadeler var. Bunlardan bir tanesinin sonuna nokta gelecek. Bir tanesinin sonuna soru işareti gelecek. Bir tanesinin sonuna ünlem işareti gelecek. Bir tanesinin sonuna nokta gelecek. Ama biz hangisinin sonuna ünlem işareti gelecek? Yani hangisi ünlemdir diye soruyoruz. Gerçekten de zor bir soru. Sakın sakın ilk kelimeyi yazmayın arkadaşlar. Hepsini yazın. Yani cevap A ise sınav yazmayın. Sınav bittiğinde salonda kimse kalmamıştı yazın. Cevap B ise bu yazmayın. Bu yükü sen omuzlayabilir misin yazın. Cevap C ise tüh bu soruları nasıl yapamadım yazın. Cevap D ise o uzun zamandan beri burada yaşamıyor yazmanız lazım.
Mahmut Demir, Beyza Özgür, öğretmenim bulmaya çalışıyorum. İsmail Mingir.
Gerçekten şu anda da, ooo, dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz Tonguç'um gerçekten.
Ondan sonra ooo gerçekten çok fena akmış. Ah! Aynur Yalçın bilmiş. Ondan sonra Çekiç Patlağı oyunda bilmiş. Öğretmenim Yeliz Şentürk bilmiş.
Tamam, bu sorudan sonra Tonguç'um, bu sorudan sonra sana bir zeka sorusu soracağım birkaç tane. Bakalım onları bilebilecek misin? Ondan sonra zaten dersimizi bitireceğiz. Burada tabii ki şu da çok önemli. Biz bu tarz soruları çözebilmemiz için normalde Tonguç evladım
Öğretmenim ilk bilen arkadaşımız Yeliz Şentürk.
Yeliz'i tebrik ediyoruz. Yeliz'e de çok...
Tam manasında cümleyi yazdığı için kendisini tebrik ediyoruz. Ee, Yeliz Şentürk'ü ne yapacaksınız öğretmenim?
Yeliz Şentürk şu anda hediyesini kazandı. Hediyesini söylüyorum. Tam bir hafta boyunca, yok bir ceza yok.
Ceza veriyor musunuz öğretmenim siz?
Bir hafta boyunca sınırsız olaraktan Yeliz evlerinin balkonunda test çözme hediyesi kazandı. Ama sadece güneşli havalarda, soğuk havalarda veyahut da hava yağmurluyken içeri girmesi lazım.
Oo, yaşasın.
Eğer kapalı balkonsa hiçbir sorun yok, sorun yok zaten. Balkonda test çözecek, sınırsız. Peki ne çözecek? Merak ediyor olabilir hocam.
Balkon yoksa ne yapacağız? Hey!
Hey, kapalı balkon olabilir, balkonu yoksa. <laughs> Balkonu yoksa bu durumda mecburen tabii ki salonda çözecek o durumda. Dördüncü sınıfta beşinci hafta salon vardır herhalde o zaman.
Salon yoksa ne yapacağız? Hey!
<laughs> Aynen, banyoda da olabilir Tonguç evladım benim.
Trolledim öğretmenim sizi.
Dördüncü sınıfta biz bugün Türkçe'deyiz. Soru ve ünlem, birazdan matematik dersi var. Sakın sakın kaçırmayın. Uzunlukları ölçeceğiz. Burada soru ve ünlem cümleleriyle alakalı sizlere dördüncü sınıf Zoru Bankası'ndan ve sıfırdan dörden ödev vereceğim. Tamam, bunlar ödevlerimiz burada. Bunlardan mutlaka çözün ama bir tane zeka sorusu sormak istiyorum sana Tonguç. Bak şimdi Yeliz Şentürk bildi.
Zeka sorusu varsa ben çıkabilir miyim öğretmenim? Çünkü öyle bir...
<laughs> Yeliz Şentürk bildi. Ali Sarıkaya da bildi ama şimdi senin için de bir soru soruyorum. Bakalım bilebilecek misin? Hadi bakalım. Şimdi burada, şimdi gösteriyorum sana Tonguç evladım benim. Geliyor, tamam mı? Şimdi buraya bir şey yazıyorum. Buraya Tamam mı? Bu gen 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 yazıyor. Bunun cevabı üçgen demek, tamam mı?
Aa.
Üçgen. Tamam, bunu bildik. Bunu önceden matematik dersinde hocamız sormuş.
Gen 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 üçgen öğretmenim.
Bu üçgen bu şekilde. Şimdi benim soracağım şey ise şu. Bur yok yengen değil.
Yengen.
Burada ne yazıyor? Bu burası gen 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 üçgense burada ne yazdığını kim bilecek?
Allah Allah.
Gerçekten çok zor bir soru soruyorum gerçekten.
Bu nedir ki öğretmenim?
Evet. Hatta bir tane daha soruyorum. Bunu da soracağım. Hep beraber arkadaşlarımız bilmeye çalışsınlar. Ee, bilen olursa tebrik edeceğiz. Ben de o sırada kimse bilemeyeceği için rahat rahat kahvemi yudumlayayım. Artık işim çok kolay. Benim için gerçekten e, rahat rahat artık kimseden cevap gelemeyeceği için hem kahve falıma bakayım hem de sorularımı cevaplayayım.
Aa, o öğretmenim ne güzel kahve mi içiyorsunuz siz?
Evet. Hatta bak
Acaba ne çıkacak geleceğinize, falınızda ne çıkacak çok merak ediyorum.
ben de merak ediyorum.
Siz fala inanıyor musunuz öğretmenim?
Ben fala inanmıyorum tabii ki. Fala niye inanayım yani? Ben ne yapayım fala? Tonguç evladım benim. Ben bilim, bilime, ilime inanıyorum.
Öğretmenim falcı olsanız daha fazla kazanırsınız bence.
Olabilir. Gerçekten falcı olsam daha fazla kazanabilirim. Öğretmenlik biraz daha şey.
Peki falcı bacı olur musunuz öğretmenim?
Falcı bacı mı? Ne diyorsun Tonguç evladım benim?
Aa, arkadaşlar bilenler var öğretmenim.
Oo, gerçekten doğru cevaplar geliyor. Bak burada gen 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 yazıyorsa
İki tane Etso. E, hocam öğretmenim beş mi o S mi?
bu beş L yazıyor bak.
Aa.
L yazıyor burada. Yani et e, beş sıfır. Et beş sıfır yazıyor. Dolayısıyla beş yazıyor.
Kimse bilemedi daha öğretmenim.
Bence de kimse bilemeyecek. Ben en iyisi şu anda e, e, şimdi benim şu, bugün zaten işlerim vardı.
Telli telli demişler.
Onları bir yapıp geleyim. Ondan sonra
Aa, Alev Karadeniz bilmiş. Yusuf Taş da bilmiş.
aa Alev Kar- Tamam, Alev Karadeniz'i tebrik ediyorum.
Alev Karadeniz bilmiş.
Alev Karadeniz.
Ya Fıstık Ceviz de bilmiş.
Aa.
Oo, bayağı bir insan bilmiş öğretmenim.
Aynen, gerçekten süperler.
Nasıl yani? Ne cevabı?
Şimdi burada kaç tane?
Hüseyin Altınsoy da bilmiş.
Bak burada bir kere etelli var. Tamam, bunu gördük. Etelli var.
Aa.
Ama kaç tane var?
İki tane var. İki yeterli.
İki tane değil. İkiye biz ne diyoruz Türkçe'de?
Çift deriz.
Evet, çift yani. Bir tane birdir, iki tane olursa çifttir. O yüzden çift etelli. Yani çift etelli oyunu.
O oyun havası, roman havası, hani havası.
Hoppi hoppi hoppi. <laughs> Tonguç'um gerçekten çok eğlencelisin. O zaman şimdi ödevimiz belli zaten. Dördüncü sınıfta biz can...
Öğretmenim ödev verir misiniz?
Hemen ödevimizi verelim. Şurada bak göstereyim sana Tonguç evladım benim. Dördüncü sınıfta sıfırdan dörde tüm dersler kitabımızı verir misin Tonguç evladım benim?
Buyurun.
Burada sayfa yirmi iki ve yirmi üçten ödev vermek istiyorum sana. Sayfa yirmi iki yirmi üçe baktığımızda gerçekten dananın kuyruğun...
Skandal.
Evet. Kurallı devrik cümlesi, soru ve ünlem cümlelerini görüyoruz. Kurallı cümle, devrik cümle, ünlem ve soru cümlesini görüyoruz. A bak gökkuşağı var diyor. Bunlardan bazıları soru işareti, cevap verme gereği duyulmayan.
Nereye çözelim?
Burada sayfa yirmi üç çözmenizi istiyorum Tonguç evladım. Ve tabii takıldığınız sorular olabilir. Bilhassa Zoru Bankası'nda sayfa yirmi dört ve yirmi beş çözerken muhtemelen patlama ihtimaliniz var. Çok zor sorular olabilir Zoru Bankası'nda. Bu durumda karekodu okuyaraktan soruların çözümünü mutlaka hocalarımızdan dinleyin, uzman hocalardan. Hadi bakalım. Şimdi canlı yayınımızı bitiriyoruz. Hep beraber ödüllü sorumuz var tabii ki.
Ödüllü soru var mı öğretmenim?
Olmaz olur mu?
Aa.
Ödüllü sorumuzda şaka tabii. Burada gene zeka sorusu soracaktım. Ödüllü sorumuzu sormuyorum. Hemen geliyor. Hadi bakalım. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumları olayın. Şimdiden başarılar.